Araba ne yapsın yanmayı değil mi?
Aynen. Ondan sonra araba yandı diyorlar.
Evet.
Hortumdaki çatlaklar.
Demin bir tane araba geldi. Kia. Gaz filtresinin yanına far rölesini koymuşlar. Far rölesinde platinleri var. Her uzun kısa yaptığında şık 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 platinler açıp kapanıyor. Beni çekmiyorsun artık.
Yok.
Şöhret olurum sonra.
Hani bir daha göstersin. Arkadaşlar hortum paramparça olmuş. Bu şekilde araç sahibi buna biniyormuş. Ondan sonra araba yandı diyorlar yolda. Allah korusun tabi de. Bakımlarını zamanında yaptırmak lazım. Doğru mu usta?
Evet.
Buyur.
Bak.
Şaka gibi.
Baksana ya.
Ya abi nasıl bu arabanın başına bir şey gelmemiş ya?
Gelmemişti işte. Sen almış. Hı? Öyle mi?
LPG hortumlarının bakımı çok önemli. Araçtaki motor yangınlarının %90 sebebi bu arkadaşlar.